Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Genel Merkez Yöneticilerim, Ege Bölge Başkanım, Sayın M H P İlçe Başkanım, M H P Belediye Başkan Adayım, Ülkücü İşçiler İl Yöneticilerim, Ülkücü İşçiler Şube Başkanlarım, Ülkü Ocakları Başkanlarım, Sayın Yöneticilerim, Sayın Basın Mensupları, değerli misafirler, bu kutlu davamızda bizleri yalnız bırakmayan siz değerli Asayalar, hanımefendiler, beyefendiler, Bozkurtlarım Ülkücü İşçiler Derneği Bayraklı Şubemizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İl Başkanım,
Bu teşkilatımızın Bayraklı ilçesine Hayırlara, uğurlara vesile olmasını diliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dik baş, tok karın, mutlu yarın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sayın Genel Başkanım, konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Çok değerli gönüldaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmak isteyen gafillere Türkiye'yi böldürtmeyiz diye haykıran Türkiye sevdalıları, helal lokma peşinde ömür tüketen ülkücü işçi kardeşlerim, Ülkücü İşçiler Derneği Bayraklı Şubemizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Zehmet Mekan Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in bu dava hak yoludur, hakikat yoludur, Allah yoludur açıklamasını yüce Türk milletine ilan edip ülkücü hareketin kimliği ortaya koymasından bu yana kırk üç yıl geride kalmıştır. Bu zaman zarfında ülkemizin bölünmez bütünlüğü, milletimizin onurlu ve şerefli yaşama hakkı, yüce dinimiz İslamiyet'i yeryüzünde hakim kılma arzusu gereği ülkücü hareket birçok fedakarlıkta bulunmuştur. Bu davanın temsilcileri yeri gelmiş tabutluklarla, yalnızlıklarla sınanmış, yeri gelmiş idam sehpalarında destanlaşmış, yeri geldiğinde de hafızalarda derin izler bırakan kahramanlık menkıbelerine imza atmıştır. Söz konusu ezan, vatan, bayrak, millet olduğunda herkesten önce ülkücüler kendilerini ön plana atmış, ortalık durgunlaşıp sözde kahramanlar ödül alınca gerçek vatan sevdalıları yine unutulmuştur. Ancak tüm bunları bile bile ülkücüyüm demekten yılmayan ve her geçen gün genç kardeşlerimizin katılımıyla dalga dalga büyüyen ülkücü hareket, yarım yüzyıla varan mazisinde savunduğu değerlerin haklı olduğunu bugün bir kez daha ispatlamıştır. Bugün burayı dolduran siz değerli kardeşlerim de bunun en açık örneğidir. Bu mukaddes dava sizlerin çabalarıyla filizlenecek, sizlerin özverileriyle çiçek açacak, sizlerin fedakarlıklarıyla ulu bir çınar gibi büyüyerek Türk yurdunu gölgesi altına alacaktır. İşte bu amaç doğrultusunda Ülkücü İşçiler Derneği olarak Türk İslam davasının hak ettiği yere gelebilmesi, Layık olduğu itibarı görebilmesi için gece gündüz durmadan çalışmaktayız. Türkiye'nin her köşesinde ülkücü işçi kardeşlerimizin dertlerine ortak olmak için çıktığımız bu de, çıktığımız bu uzun ve meşakkatli yolda bugün güzel İzmir'imizin Bayraklı ilçesinde Ülkücü İşçiler Derneği'nin açılışını yapıyoruz. Şunu belirtmek isterim ki bugün burada açılışını yaptığımız bu ulvi kurum bizlere dava şehitlerimizin emaneti, rahmetli başbuğumuzun yadigarı, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin de öğüdüdür. Gittiğiniz her yerde teşkilatlanmaya çalışın sözüyle bizlere yol gösteren bilge liderimiz Bayraklı Şubesi için güzel temennilerde ve hayır dualarında bulunmuş. Siz değerli ülküdaşlarımıza da en derin selamlarını göndermişlerdir. Davamızın bizlerden beklentisi büyüktür ve bu kutlu, yol, kutlu yolda bizlere düşen vazife bellidir. Peygamber Efendimizin şefaati bizlerle, başbuğumuz ve dava şehitlerimizin gözleri üzerinizdedir. Ülkücü İşler bayrağını önce Bayraklı'da, daha sonra tüm Ege bölgesinde ve ardından Türkiye'nin her karış toprağında dalgalandırmak, burada bulunan siz ülkücü işçi kardeşlerimin de boynunun borcudur. Ülkücü İşçiler Derneği Bayraklı Şubesi'nin davanıza emsalsiz katkı sağlayacağına dair taşıdığım inanç, bu şube açılmadan önce de açıldıktan sonra da hep vardır ve olacaktır. Sizlerin yolu Allah yolu, davası Türkistan davasıdır. Niyetimiz halis olduktan sonra gayret bizden, tevfik Cenab-ı Allah'tandır. Bu duygu ve düşüncelerle öncelikle böyle bir güzel bir organizasyon ile, ile bizleri bir araya getiren, şubemizin açılmasında emek gösteren başta Ülkücü İşçiler Derneği Bayraklı Şube Başkanımız Sayın Murat Çetin'e, yönetim kuruluna ve tüm ülküdaşlarıma teşekkür ediyorum. Allah'ın rahmet ve bereketinin, mağfiret ve hidayetinin hepimizin üzerinde olmasını temenni ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah-u Teala yar ve yardımcınız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.